Yoldaşlar, ölürsem o günden önce, yani öyle gibi de görünüyor, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemez hani.
Nazım Hikmet vasiyet şiirinde böyle söylemişti. Şu anda Peronit köyündeyiz. Yeni ismiyle Çamlıköy'deyiz. Nazım Hikmet bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Gürcistan sınırından geçerek bu köye geldi. Hemen arkamızdaki çınar ağacının bulunduğu alanda bir köy kahvesi vardı ve o köy kahvesinde yakalandı, tutuklandı ve Hopa cezaevinde yaklaşık iki ay boyunca hapislik hayatı yaşadı. Yanımızda Çocuk Muhittin şiirinde geçen ve Hopa hapishanesinde beraber yattığı Muhittin Özgüven'in oğlu Mustafa Özgüven var. Bütün belediyelerimizi Nazım'ın altmış birinci ölüm yıl dönümünde üç Haziran'da saat on birde uygun görecekleri bir alana, bir parka, bir bahçeye ya da heykelinin hemen bir yakınına bir çınar ağacı dikmeye ve Nazım'ın vasiyetini yerine getirmeye, Nazım'ı Anadolu'da yaşatmaya davet ediyoruz.